Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bu güzel çantanın yapımını anlatacağız. Bunun için orta kalınlıkta bir penye ip ve 6 numaralı tığ kullandım. Yapımına geçiyoruz arkadaşlar.
Kız arkadaşınız olabilir, erkek arkadaşınız.
17 zincir çekerek başlıyoruz. 2, 3, 17 zincir çektik. Şimdi bu ilk zincirin içine sık iğne yapıyoruz. Bütün ilmeklere sık iğne yaparak başa geliyoruz. 16 tane sık iğne oldu toplamda. Bir zincir çekip geri dönüyoruz. Şimdi bu V'nin ön taraftaki olan kısmına ve alttaki olan ilmeğe batıyoruz. İkisini bir beraber çekip sık iğne yapıyoruz. Yine aynı V'nin ön taraftaki kısmına tam karşısındaki alttaki ilmeğe beraber batıp sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar geliyoruz. Son ilmeğe geldik arkadaşlar. Son ilmeği atlamayın. Biraz zor batılıyor. Buradan da yine karşılığını ikisini bir çekiyoruz. Biraz. Şimdi bir zincir çekip dönüyoruz. Yine aynı öndeki ilmekle bu karşılığındaki ilmeği batıyoruz. Bu şekilde döne döne örerek çantamızı istediğimiz boyuta getiriyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kenarları için kenarlarını örüyoruz. Kenarları için 4 zincir çekiyoruz.
2, 3, 4. Bu üçüncü zincirin içerisine batıp sık iğne yapıyoruz. Sonuncu ilmeğimize de batıyoruz. Bir zincir çekip dönüyoruz. Yine aynı çantada yaptığımız işlemi burada da uyguluyoruz arkadaşlar. Aynı teknikle yapıyoruz. Evet arkadaşlar, iki tane yan ördük. Bunları dikiyoruz şimdi çantaya. İğneniz yoksa bu şekilde tığıyla da dikebilirsiniz. Bir buradan alıp çekiyoruz. Bir karşıdan. Bir buradan boşluktan. Bir karşıdan. Bu şekilde hem belli olmuyor arkadaşlar dikiş. Bu şekilde dört kenarını iki çantanın iki yanında dikip geliyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çantamızın iki yanlarını da diktik. Bu şekilde dikerseniz hiç dikiş gözükmüyor. Gördüğünüz gibi çok düzgün oldu. Şimdi kulpunu yaptım ben. 3 zincirle yine aynı teknik 25 santim olarak kulpunu ördüm. Böyle monte edeceğiz şimdi arkadaşlar. Bu aparatımızı takacağız arkadaşlar. Aparatı iplere kıstırarak bu şekilde monte ettik arkadaşlar. Ağız kısmını da takıyoruz. Böyle takıp sıkıştırıyoruz. Zincirlerimizi de yanına geçiriyoruz arkadaşlar bu şekilde. Çantamız bitti arkadaşlar.
Kulplarımızı takıyoruz arkadaşlar. Bir buradan bir çantaya biraz daha ileri takalım. Takıyoruz. Kenarlarına da zincirlerimizi